Yüce gönüllülükle bağlı olduğumuz devletimiz işçisinden yana tavır alır, işçiye ve yöreye zarar verecek bu uygulamadan vazgeçer diye ümit etmiştik. Çünkü bizim devletimiz işçisini korur, emekçisini gözetir, haklıdan mağdur yaratmaz, yöre insanının aleyhine bir şey yapmaz inancıyla doluyduk. Ortada bir yanlış var ve bu yanlış hesap Bağdat'tan döner diye bekledik.
Ahmet.